TAB İlaç, yaşam kalitenizi arttırırken insan hayatına değer katan yüksek kaliteli yenilikçi ürünlerle takviye edici gıda ve ilaç sektöründe hızla büyüyen İstanbul merkezli bir şirkettir. 2020 yılında Esenyurt'ta kurulan uluslararası ve yerel otoritelerin gereklilikleri doğrultusunda iyi üretim uygulamaları ve iyi laboratuvar uygulamaları kurallarına uygun olarak dizayn edilen tesisinde 100'den fazla çalışanı ile sağladığı istihdam bakımından da öne çıkmaktadır. TAB İlaç, patentli ve kaliteli ham maddeler kullanarak dünyadaki son gelişmeleri dokunduğu hayatlar ile buluşturmayı misyon edinmiştir. Sürecinin her aşamasında kaliteyi ön planda tutan TAB İlaç, tesisi ve çalışanları ile hizmet verdiği insanların hayatına kattığı değer bakımından kısa sürede sektöründe lider isimlerden biri olmayı başarmıştır. TAB İlaç ailesi olarak bizler değerlerimize, üretim tesisimize ve Ar-Ge çalışmalarımıza verdiğimiz önem ile yol alırken, inovatif Ar-Ge çalışmalarımızı ileri teknoloji laboratuvarlarımızda kalite standartlarına uygun bir şekilde yürütüyoruz. Sağlığınıza verdiğimiz değerleri ön planda tutarak kullanıcıların ürünlerimizden kusursuz şekilde fayda sağlayabilmesi için kaliteyi ürünün her aşamasında kontrol ve inşa ediyoruz. Kendi ürünlerimizin üretim faaliyetlerinin yanı sıra kontratlı üretim hizmeti vermeye devam ediyor, yüksek kalitede otomasyona sahip ekipman ve altyapı ile müşteri beklentilerini karşılamada adeta bir çözüm merkezi ilkesiyle çalışıyoruz. Teknolojiyi ve çağının öne çıkan imkanlarını dünyanın farklı bölgelerinden sağlanan benzersiz biyoverimliliğe sahip patentli ham maddeler ile bir araya getirerek tecrübeli çalışanlarımızla üretimlerimizi gerçekleştiriyoruz. TAB İlaç üretim tesisimizde ürettiğimiz ürünlerin kontrollerini kendi kalite kontrol ve mikrobiyoloji laboratuvarlarımızda hassas bir şekilde analiz etmekteyiz. Uluslararası ve yerel otoritelerin gereklilikleri doğrultusunda üretim yaptığımız tesisimizde çevre dostu ve yüksek teknolojili cihazlar kullanarak yumuşak kapsül, sert kapsül, tablet, likit toz saşe, toz granüller, efervesan tablet ve saşe, şurup süspansiyon ve oral damla üretim ambalajlama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. 6200 metrekarelik tesisimizde üretim alanlarının yanı sıra genel ambalajlama alanı, kalite kontrol, Ar-Ge ve mikrobiyoloji laboratuvarları, lojistik depo, teknik destek üniteleri ve çalışma ofisleriyle tam teşekküllü ve çağının ilerisinde bir tesis olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. 2011 yılından bu yana ürün yelpazemizi her yıl zenginleştirerek aldığımız yol ve portföyümüzdeki 45'ten fazla ürünümüz ile büyümeye devam ederken yüksek üretim kapasitemiz ve binlerce memnun kullanıcımızla beraber Türkiye'de en hızlı büyüyen lider şirketlerden biri olarak sağlığa adanan bu yolda emin adımlarla ilerliyoruz.
TAB İlaç, sağlığınıza doğal yatırım.